Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Ben Ejder. Bugün Hayabusa aldık yine ve hiç beklenmedik bir kostümle girdim. Birdenbire nedense gaza geldim ve Kızıl Ejder kostümüyle girdim. Neden? Bu kostüme neden Kızıl Ejder diyorum? Neden hemen söylemek istiyorum. Abi bu renklendirilmemiş hali gelecek infazcısı kostümüyken renklendirdiğimiz zaman bu şekilde kıpkırmızı bir polis oluyor ve bu da benim hoşuma gidiyor. Çok güzel bir kostüm oluyor ve gördüğünüz gibi bu şekilde bir görüntüsü de bizlerle birlikte. Takipçilerimle girdim ve aynı zamanda rastgeleden gelen insanlarla girdim ve gerçekten çok güzel bir oyundu. Şu an sizlere sonradan seslendiriyorum bu sesi. Neden abi? Hem sonradan oynadığım bir oyun, onu kaydettim. Görüyorsunuz. Oyunumun böyle ikinci, üçüncü ellerinde falan denk geldi. Takım mükemmel abi, mükemmel bir oyun, mükemmel bir oyun. Bakın mükemmel bir oyun ve mükemmel bir oyun söz konusu burada. Neden abi? Karakterlerimiz karşı tarafa karşı her türlü %100 güçlü. Bunu söylemek istiyorum. Ve aynı zamanda kombolarımız üst üste biniyor ve süper bir şekilde eğleniyoruz. Ve güzel bir şekilde arabayla ilk başta dedim ki bak kanka dedim araba mutlaka alman lazım. Oyun her türlü %100 garanti win bizde. Neden dedim. İlk dedim şans olarak dedim tamam mı birlikte gideceğiz. Sen arabaya dönüşeceksin, ben senin içinde olacağım. Çarpacağız ve ben geri düşersem Badang'la birlikte gideceksin dedim. Eğer Badang da geri düşerse Kadita son çaremiz ve ondan sonra son kozumuz var. O da Kerry abi. Yani Kerry karşı tarafta Hilda'yı. Yani Hilda'yı eritir, ardından Estes eritir. Bakın Estes var diye korkmadık. Neden? Araba dedik bak senin görevin Estes'e çarpmak dedik. Ve gerçekten araba çok güzel bir şekilde Estes'e çarpıyor. Ardından bowling topu gibi hepsini yok ediyoruz. Gerçekten çok güzel bir maçtı. Bunu sunmak tabii ki benim için çok güzel olacak. Bakalım neler yapmışız. Daha dakika 2'de hemen güzel bir şekilde gank'e gireceğiz galiba. Orada Moskova'yı yakalamışız. 3 kişiyiz. Ben burada ulti atmışım ve burada kill olarak hemen tankımız kill aldı. Kendisi tabii özürlerini diliyor fakat ben sorun değil diyorum. Zaten oyunun başlarında diyorum bana lazım değil bu killer diyorum. Sizlerin güçlenmeniz daha iyi diyorum. Zaten bir ormancının görevi nedir? Rakibi düşürmek, aynı zamanda takımını rahatlatmak. Bu sayede de takımını güçlendirmek ve sen de onunla birlikte oyunu yok etmeye gitmen. Bu şekilde giriyorum, çalıyorum ve artık Gus çöp oluyor abi. Yani Gus'u biliyorsunuz, mavisini aldığınız zaman 1-2 combo yapar, sonra enerjisi tükenir. Yani manası tükenir ama bizim enerjimiz yani hiç tükenmeyecek gibi çünkü ikinci bir mana alıyoruz. O da iş yapsaydı çok güzel olurdu.
Devam edelim. Bu arada dostlar, Global Hayabusa nasıl oynanır onu görmektesiniz ve çok güzel oynuyorum. Best gameplay gibi bir şey bu. En iyi gameplay videolarımdan birisi. Yani bayağı bir killim var. En az ölmelere sahibim ve asistim de çok ve MVP alıyorum. Ve kazanıyoruz. Bunu söylemek istiyorum. Neden abi? Normalde her maçta kazandığımızı söylemem meraklandırırım sizlere. Ama şu anda bu videoyu izleyen arkadaşlarımıza güzel haberlerim var. Arkadaşlar çok yakında etkinlik videoları falan gelecektir. Neden? Çok güzel bir haberim var. Sadece takipçilerimin bilmesine hak veriyorum. Diğer kimseye söylemiyorum. Ejder halkı sadece sizler bileceksiniz bunu. Evet, o beklediğimiz gün geldi. Ejder YouTube artık bir resmi Mobile Legends içerik üreticisi olmak üzerine Mobile Legends ekibinden. Evet, bu gerçekleşti dün itibariyle ve görevimiz falan verildi. Bakalım Popol'un yeni yıldız üyelik onu çekeceğim. Yarın ya da en yakın zamanda gelecektir. Belki de pazartesi günü falan. Yani anladığınız kadarıyla artık elmas kazanabileceğiz görev yaparak ve bu da çekilişlere sizlere yansıyacaktır. Güzel olacaktır. Gördüğünüz gibi kırmızıyı da aldık, rahat bir şekilde gidiyoruz bakalım base'imize. Neden? Artık araba zamanı diyoruz. Sizleri eğlendirmemiz lazım. Kadis orada boşuna bekliyor ya. Ben başta konuştum. Araba takipçim bu arada. Ona ne zaman denk geldik? Bir hafta öncesinde falan denk geldik. Güzel oynuyor kendisi. Böyle böyle konuştuk. Bak abi burada Parsa'ya çarptı dedim ve çok tatlı bir şekilde çarptığı için de indirdik adamı. Sonra aşağıda bir gank söz konusu ama dedim bak carry dedim, sen carry'sin kendine gel. Ve hemen orada güzel bir şekilde karşı rakibi olan Moskov'u eritti. Fakat ne fayda, neden adamlar 3 kişiydi ve ben şu şekilde bir girişim yaptım ama hasarı yiyerek çıktım ve aynı zamanda Gusion'u bekliyordum. Gusion da gelmedi, atlamadı. Muhtemelen mesafesi yetmedi. Biraz daha oyunu öngörelim. Bakalım neler yapmışız. Mavimize gidiyoruz. Yukarıda Badang ve Kadita var. Bunlara karşı rakip birlenmiş ve şu an kinli bir şekilde, öfkeli bir şekilde gidiyorlar. Fakat Ejder'in öfkesi şimdi şu anda sizlerle. İtemimizi aldık. Hangi item? 7 Deniz'in kılıcı. İlk item mutlaka onu alın. Hayabusa oynarken ve bu şekilde sizler de ne yapabilirsiniz? 3'te 3, hatta yeri geldiği zaman manyak atabilirsiniz. Ve manyağımı burada takım çalmadığı sürece aldık. Çünkü takım tamamen 5 kişi bizden ibaret. Tamamen takipçilerle girdik. Rastgele aldığımız insanlar bile daha önce oynadığımız insanlar. Takım alımdan geldiler. Globalden çağırdık. Ama daha önce onlarla oynadığımız için biliyoruz nasıl oynadıklarını. Burada kaplumbağaya hemen giriştik. Pençem olmamasına rağmen dedim Gusion gelse bile zaten çalamaz abi dedim. Hemen burada base'imizi atıyoruz ve tekrar şova devam ediyoruz.
Aşağıya gitmemiz lazımdı. Bakalım ne yapmış bizim arabamız, tabii ki her zamanki gibi kurala sadık kalmış. Ve güzel bir şekilde burada tabii kaçırıyor ama ben ne yazık ki hop yakalıyorum, garantiliyorum buradaki kill'i, tamam mı? Sonra burada adam kaçtığını falan düşünüyor. Ben pençeyi bir atıyorum kafasına. Bir şekli kayıyor. Güzel oluyor. Burada da diyorum bak sen dedim biraz hasar ye sonra geri kaç. Zaten her türlü gelecek parça sana, sen merak etme dedim. Yani bir bildiğimiz var dedim. Bak şimdi bak nasıl geliyor. Ben de geliyorum. <laughs> Burada kesiyorum adamı, çıkıyorum. Ama şöyle bir şey oluyor. Kill bende kalmıyor. Tankta kalıyor ama hak etti yani. Orada bir korkaklık sergilememiş oldu. Tam tersine bana uymuş oldu. Güzel bir şekilde plana sadık kalınca da kill'i hak etti diye düşünüyorum. Burada diyorum ki bak kanka diyorum hepsine dal bak. İkinci itemi çıktım. Avcı darbesi. Bunun gücünün farkında değil rakip ama ben farkındayım dedim. Bekliyorum bekliyorum. Sonra bir bakıyorum Estes'e çarp dedim. Çarptı. Yani mükemmel biri. Burada normalde Estes'i alamazken Kadita'mız yardımcı oldu ve ben burada bir cesaret gösterişi yaptım. Parsa'yı indirdim. Orada 3 tane 4 tane kuleden yedim galiba ama ne yazık ki can çalmam sayesinde bunu hafife indirmiş olduk ve yine canımız full. Aynı zamanda kaplumbağayı kestiğimiz için. Burada Gusion'u gördüm ama Gusion'u kesebileceğimden emin değilim. Biraz hasar vurdum falan, bir baktım kendisi bana atağa kalkıştı. Sonra bir daha kendimi göstereceğim ama baktım geri gidiyor. Yani oynamak istemedi. Bakın görüyorsunuz.
Başka bir ninja gördüm.
Burada Estes yakaladım ama oynayamam diye düşündüm ve oynamadım. Çünkü Gusion'un nerede olduğunu bilmiyordum. Mid'den hemen düşürme yollarındaydım. Mid'i şöyle açayım dedim. Yukarı çıkayım dedim. Bir kırmızı varmış dedim.
Mesele kazanıp kaybetmek değil.
Hemen alayım dedim.
Mesele sadece inanç.
Global Hayabusa nasıl oynanır öğretici videosu falan oldu galiba bu. Sonra yukarıda bir baktım ki Hilda var dedim. Acaba neden benim gücüm ona yetmesin ki dedim. Bir çarpışalım bakalım nasıl vurabiliyor mu hasar falan dedim. Mis abi direkt tek yedi ama tabii ki Johnson rahat durmaz. Bana asist veriyor. Al kardeşim asistin olsun biraz, sen suikastçısın normalde asistin olmaz dedi. Ve çok asistim oluyor şu an. 7 kill 0 ölme 5 asist. Toplan dedi, geldim. Bakın her zaman beni aldı araba ve her zaman da kazandık. Bir kere bile öldüğüm zaman olsaydı, yani eğer araba hata yapmış olsaydı tabii ki kendisine gitmezdik. O zaman da Badang'ı gönderdik. Badang'da da sıkıntı olsaydı dediğim gibi Kadita ve en son çarede Carry zaten oyunu bitirirdi. O zamana kadar her türlü kasıyor zaten. Oyunun sonu canavar oluyor Carry, biliyorsunuz. Burada şöyle bir hata yaptık ama aslında tam hata değildi. Burada ben yine güzel bir şekilde adamı kestim. Amacımız Estes'ti. Ardından gerisi kolay zaten bak. Bu arada adam duruyor. Gusion'a güveniyor ama ne fayda. Tek yiyor çıkıyor. Ben burada ölüyorum artık yani bir yere kadar. Neden? Orada Moskova duvara saplayınca beni mecburen öldüm ve 3. item.
Korkunç silah. Üçüncü item olarak mutlaka çıkın. Ben arada bir saldırı itemi kaynattım. Kusura bakmayın. Ve bu şekilde hepsine bir giriyorum ama orada ise şöyle bir can basıyor ki ve milyonlara da sapıyor benim ulti. O yüzden bir şey yapamadım. Bekliyorum fırsatını. Şimdi o Gusion'u da alacak dedim ve herkes ona göre hazırlık yaptığı için de Gusion'u burada kesiyor Badang'ımız. Takım beni duyuyordu burada. Güzeldi. Ben her zaman diyorum, beni dinlediğiniz her maç kazanma garantisi veriyorum size %100. Böyle abi. Ejder'in maçında hiçbir zaman kaybedenler yer almaz. Sonra bakalım bir şuradan
Aklın ve zaferin yolu
10'a 1 gidiyoruz. Çok güzel. 10 kill, 1 ölme, 6 asist. Gerçekten çok güzel. Burada Hilda'yı tekrar görüyorum ama dalmamakla kesinlikle kararım var. Neden bir item de almam lazım?
ihanetin bedeli.
Burada <laughs> adam öyle bir geliyor ki kesemiyorum. Ama ne yazık ki güzel bir şekilde oradan Kadita geliyor, 3'te 3'ünü atıyor, çıkıyor. Aslında manyak falan da atabilirdi. Neden? Şöyle bir şey var. Ah be. Johnson yine orada kill aldı. Ve ben burada bir riskli bir deneyiş yapsam da
Kendi şeytanını kalbinde taşır.
burada çok güzel bir şekilde görüş alıyorum. Ne yapıyorlar, ne ediyorlar diye. Hemen alalım abi kırmızıyı. Nasıl olsa yoklar. Baktım ben.
Ninjalık
10'a 1, 9 gidiyoruz. Araba diyorum. Hemen çarp kanka, en yakındakine diyorum. <laughs> O da gidiyor kuleye çarpıyor. Burada tekrar bir gücümü sınıyorum ve yani göstermeye gerek yokmuş galiba ya. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. <clears throat> Burada pozisyon bekliyorum. Öyle bir pozisyon bekliyorum ki çok kalabalıklar ve orada Badang'ın girmesiyle birlikte ben asisti alıyorum. Gördünüz.
Başka bir ninja gördünüz mü?
Çünkü az önce SS'e vuran bendim. Biraz sessizlik oldu, farkındayım. Ama vakti geldi. Maviyi alalım ve tekrar arabaya binelim. Bu sefer de oyunu bitirelim diye düşünüyorum. Ama olmuyor. Rakip dağınık abi. Birlikte dolaşmıyorlar. Artık akılları başına geldi diye umuyorum. Burada. Onlarda taşıyıcı bir Gus var. Bir de Parsa var. Ama Gus'a burada tabii gözümü kestirdim ben. Gus gelmedi. Burada güzel bir şekilde Kadisa'nın peşinden giden bir Hilda görüyoruz. Ama Hilda için daha çok geç diyorum. Neden? Gusion bakın tekrar gelecekti. Onu bekliyorum. Hata yapmasını ve şöyle gölgeye döndüğüm an hata yapması an meselesi oluyor.
Gölgenin gücü bilgide.
Bakın pençe attı. Ardından da özelliğini kullandı. Ama ben orada öyle bir yere gittim ki yani abi 200 IQ'lük bir hareket.
Yardıma gelmekte olan bir kuş. Posta güvercin kuşu. Evet, Parsa'dan bahsediyorum. Oraya öyle bir geliyordu ki neyse ki benim gölgem oradaydı. Işınlandı, beni görmedi ve ben de ultiyi bastım. Mefsa oldu adam ya. <laughs> Çok güzel bir maçtı bu ya. Takımı tebrik ediyorum. Gerçekten alnından öpüyorum takımın. Öyle diyeyim. Burada kuleye vur vur derken artık oyunu bitirme vaktimiz gelmişti diyoruz. Neden? Kuleleri yavaş yavaş açtık. Az kaldı base'e yürüyeceğiz. Ama Lord'u falan almakta olan bir keri gördüm. Dedim alabilir miyiz, alamaz mıyız derken kararsızım şu an. Etrafa bakıyorum. Bir baktım ki gelenler var. Nerede bunlar dedim ve dedim ki araba dedim mutlaka çalıya çarp bak kanka dedim. Oradalar dedim ve çarptı. Of sen nasıl bir kralsın dedim. Burada bir coştum bir coştum, içim bir rahatladı bir rahatladı var ya. Abi dedim sen gerçekten mükemmelsin. Bu arada ben orada ölmekteydim ama neyse ki Lord'umuz ilk defa bizden yana oldu ve zıplattı. <laughs> Yoksa peşimden gelmiş olsaydı hem tokatlar da orada bizi. Hilda biliyorsunuz ilk başta fena bir hasar vuruyor. Ama ne yazık ki burada Lord'u tabii ki hiç riske atmıyorum. Benim Gusion sağda solda pusuyor olabilir. Hiç riske atmadım ve pençeyle aldım. İtemlerimizden Vahşi Savaş'ın öfkesi ne işe yarıyor diye sormayın bana. Çok fena bir kritik gücü veriyor size. Bu şekilde kesemediğiniz rakip olmuyor abi düz vuruşunuzsa. Bunu %99.99 Hayabusa oyuncusu bilmez. O %1'lik olan benim işte. <laughs> Hayabusa global olmamızın farkısı bu. Burada yazıyorum Ejder YouTube yazarken elim yanlışla tıkladı ve bastım. Şimdi de tekrar gerçeğini yazdım. Ejder YouTube Cumartesi 19.00 mutlaka atacağım be dostlar dedim. Ve şu an saat 5. 2 saat sonra yayında olacak ve benim çok hızlı olmam lazım. Yani atabilmem lazım bu videoyu. <laughs> Dostlarım, yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Ejder Halkı. Ejder Halkı'ndan olmayanlar da kanalımızı takip edebilir ve Ejder Halkımıza giriş yapabilirler. Ve şöyle bir resmiyette de bulunabilirler. Discord'umuz var. Orası da Ejder Halkı diye ismi var. Oraya da gelip Discord'umuzda aynı zamanda sizlerle oynayabiliriz. Videolar çekebiliriz. Gördüğünüz gibi eğlenebiliriz. Ve oyun bu şekilde arabanın çarpmasıyla birlikte base'e çok hızlı bir şekilde bitiyor. Skorumuz mükemmel. En son umutsuzluğu almıştık. Yani 5'te 5 atacaktık. Savage atacaktık ama çok hızlı bitti ya. Önceki videolarımızı izlemeyenler onlara da bakabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.